Sevgili dostlar günaydın. Bugün fuara gideceğim. Mesleğimle alakalı bir fuar. Photography iki bin yirmi iki fuarı. üç senedir falan yapılmıyor tabii pandemi sebebiyle. Tekrardan görkemli şekilde açmaya karar vermişler. E, Londra'da da böyle bir, Londra'da değil, Birmingham'da, <laughs> Birmingham'da, Birmingham'da da böyle bir etkinliğe katılıyor olmak bana keyif verecek. Çünkü ulusal çapta bu büyüklükte bir fuara aslında hiç katılmadım. Türkiye'de örnekleri yapılıyor ama bu görkemde değil galiba. Neyse, gidince daha iyi yorumlarım. Birmingham'da dedim ama Birmingham deyince Central <laughs> Birmingham'da göbeğinde değil tabii ki. İşte bu tip fuar, büyük organizasyonlar nerede yapılırsa orada, havaalanına yakın böyle uzak bir bölgesinde. Ee, ama dönüş tren biletimi de biraz geç saate aldım. Fuarı gezdikten sonra da biraz Birmingham'ı gezme planım var. Ee, biraz oralardan da sizlere görüntüler paylaşacağım. Biraz fuardan görüntüler paylaşacağım. Aslında yeni teknolojik gelişmeleri çok rahat artık her yerden takip edebiliyorsunuz. Deli gibi herkes reklamını her kanaldan, dijital kanallar ağırlıklı olmak üzere yapıyorlar. Fakat orada da havayı koklamak, insanlarla biraz konuşmak, e, profesyonel workshoplar falan da var bazen. E, onlara da biraz katılmak falan heyecanlı oluyor. Sektörümle alakalı olduğu için ben de biraz heyecanlıyım. Böyle aylar öncesinden biletimi aldım. Hatta biletimi almadım. Profesyonelseniz işte ücretsiz katılabiliyorsunuz gibi bir e, belge veriyorlar size. Yol boyu birlikteyiz, görüşürüz. Evet, Euston'dayım. E, buradan trene bineceğim. Şimdi tren biletlerimi almıştım ama onları bastırmam gerekiyor bir makinede. Onu arıyorum. Sonra bir kahve alırım, yiyecek bir şeyler alırım falan. E, tren yolculuğum iki saat sürecek. Yanımda kitabım var. Ondan sonra biraz böyle bugünü tatil gibi planlıyorum. Aslında hani müşterilerim için falan şey hazırlayabilirim. Sosyal medya postları falan hazırlayabilirim belki ama bunlarla da pek fazla uğraşmayacağım. Ee, her şey yolunda zaten. Hani bir aciliyetli hiçbir durum yok. O yüzden bugünü biraz kendime ayırdım. Evet, biletimi buradan bastıracağım. Biletlerimi bastım. Ee, çok da hesaplıya buldum. Böyle birkaç gün öncesinden falan alırsanız gerçekten hesaplı oluyor. Hatta yani ben dün aldım yani ama bir gün önceden almak en azından önemli. Aynı gün olduğu zaman biraz daha pahalı oluyor. Ee, Lumo uygulamasından aldım biletlerimi ve gidiş dönüş yirmi dört pound'a buldum. Özellikle böyle off peak, e, yani en yoğun olduğu zamanların dışında zamanlarda seyahat etmeyi kabul ederseniz bilet fiyatları çok hesaplı olabiliyor. İstasyonu da bir göstereyim. Acayip kalabalık istasyon. Ya acayip kalabalık derken işte kalabalıkça bir istasyonmuş burası. İstasyonda böyle piyanolar falan oluyor. Genelde böyle büyük istasyonların hepsinde var. Ee, siz de kendiniz geçip çalabiliyorsunuz. Yani özgürce birine ait değil. Ee, bir müzisyeni beklemiyor. Eğer kimse çalmıyorsa siz geçip çalabilirsiniz. Evet, benim trenim şu. on kırk dokuz Birmingham New Street.
Evet, geldim. Buradan giriş yok diyor. Başka bir yerde herhalde girişi. Bu arada tam istasyonun dibinde bir yer. Böyle ulaşması gerçekten acayip rahat oldu buraya. Evet, şöyle bir genel olarak bir görüntüleyeyim sizlere. Burası Nikon'un standı. Bakın şöyle tele lenslerini falan deneyebileceğiniz şeyler yapmışlar. Girdiğim anda beni Nikon karşıladı. Ben de çok uzun süredir aslında hep sabit e, en çok kullandığım body'm e, Nikon. Yani Sony, Canon, e, Fuji her şeyi denemişimdir herhalde. Ama biraz Nikonculuk var sanırım. E, daha sezgisel bir makine olduğunu düşünüyorum her zaman. Eski fotoğrafçılık köklerine çok daha hakim. Yani butonların yerleri, dinamik menzil vesaire gibi konular e, yıllarca çok üstündü aslında. Ama video dönüşümünü tam tamamlayamadığı söyleniyor ama şimdi ona da yetişmiş vaziyette. O yüzden Nikon e, şeyini hala sürdürüyorum ben de e, kullanımlarımı aslında. Bakın burada da eski bazı makinalarını şöyle sergilemişler. elli sekiz yapımı S üç. Bakın arkada F iki body var. Bende F üç vardı. Artık yani müzelik yani <laughs> bunlar. Ee, ben ilk fotoğraf makinem benim hatta e, babamdan kalma F üçümdü. Bakın bu da Nikonos. Ee, Nikon yine ama Nikonos diye geçiyor. Su altında mountsuz çekim yapabilen fotoğraf makinesi. Filmli olarak üretilmişti bu. Heyecan verici firmalardan bir tanesi D J I tabii ki. Her sene yeni iki üç tane ürün kafadan çıkartıyorlar. E, dronlarıyla çok ünlü. Gimbal'ları herhalde sektör standardı haline geldi falan. Aa, yepyeni de şeyler sürekli üretmeye çalışıyorlar. Yenilikçi bir Kore firması. Evet, yeni çıkardığı Action üç kamerası. Tam rakibi şu anda GoPro on bir. Sony'nin de standını tam ortaya koymuşlar. Ee, aslında herhalde sektörü ele geçirmeye aday en güçlü firma şu anda Sony. Ee, sektör liderinin Canon olduğunu biliyorum. Ee, Sony'de ikinci sırada bildiğim kadarıyla. Ee, çok agresif bir büyüme e, yaptılar. Ee, yani özellikle işte S iki makineleri ile birlikte e, o çok yüksek I S O'larda grensiz fotoğraf ya da video verebilme performansıyla çok öne geçtiler diyebiliriz. Herkes video için Sony'yi tercih etmeye başladı. Ee, neredeyse bir e, standartlaşmaya doğru da gitti. Bakın şöyle de bir deneyim sunmuşlar mesela. İnsanlar fotoğraf çekiyorlar. E, ama en gıcık olduğum <laughs> markalardan biri de aynı zamanda Sony. E, çünkü menüsü bana sorarsanız tam bir kullanıcı düşmanı. Aa, sensör kalitesini falan çok seviyorum. E, ama butonların yerleri, menüler, ergonomi vesaire gibi konularda e, bana sorarsanız çok gıcık bir cihaz. E, kullanım kolaylığını çok zor buluyorum.
E, tabii alışınca her şeyi kullanıyorsun. Bir şey fark etmiyor. E, ama uzun süre Sony'de kullandım. E, Sony lenslerini de kullandım. Çok hızlı, keskin, özellikle Zeiss'ın lensleriyle birlikte hem Zeiss'ın çok hafif ve keskin güzel lensleri var Sony için ürettiği. Bu da Sony'nin amiral gemisi diyebileceğimiz makinesi Alpha bir. A bir de deniyor çoğunlukla.
No, nine, then it needs a lens as well, so it needs to be under a thousand or over.
Alpha değil de A diye çok kullanıyoruz.
So I guess probably can go with maybe the A six thousand with the sixteen fifty.
I think it needs to be nine hundred pound or less for the lens and the body, is that right? But that gives you to get.
Evet, üzerine de e, yetmiş iki yüz takmışlar hemen. E, ama gerçekten sürati falan acayip e, iyi ve hızlı, güvende hissettiriyor. Onu söyleyebilirim. Bu da küçük canavarı altı bin altı yüz. E, bu A P S C sensörlü bir e, makina. Bende de altı bin beş yüz versiyonu vardı. E, çok süratli ve video için çok ideal bir cihazdır. Böyle küçük olması falan acayip iyi. E, küçük olduğu için de pek korkutmuyor. Böyle profesyonel değilmiş gibi kendini gösteren ama e, güzel bir cihaz o da.
Taken it over and refurbished it and.
Burası da sadece bir backdrop üreten bir firma. Böyle büyük kataloglar yapmışlar. Gördüğünüz gibi her birini çok yüksek baskı ölçeklerinde bastırıp fon olarak kullanabiliyorsunuz stüdyo ortamlarında. Ve Ilford'un standındayım. Ilford e, çok eski bir film üreticisi. Hala film üretiyor. E, aynı zamanda da Londra'da bir semt ismi. Ilford filmlerinin e, artık hani siyah beyazları falan çok ikoniktir. E, böyle hala o siyah beyaz filmlerini üretiyor e, ve satıyor. Film fotoğrafçılığına meraklıysanız e, evet, ben de Ilford'u herhalde e, tek geçerim diye tahmin ediyorum film kullanımında. Bakın burada da bir karanlık oda gibi bir düzenek yapmışlar. Bir agrandizör koymuşlar. E, üç tane banyo kabı koymuşlar. E, çok hoş. Bu kadarcık bir sistemle aslında bir karanlık oda yaratabiliyorsunuz. Evet, I R X standına geldim. I R X'te e, sinema lensleri üretiyor aslında. E, farklı mountlar için. Mesela bu Canon mountlu bir e, sinema lensi. Bunlar da f-stop değil de T-stop olarak geçiyor. Yani e, F değil, True F olarak geçiyor. O yüzden bunlara T-stop deniyor. Sinema lensleri böyle biraz daha halkaları falan focus pulling ekipmanlarına da kolay bağlansın diye daha derin tırtıklı, turları daha geniş oluyor. E, fokusu daha hassas yapmak için hani focus puller'lara, kameramanlara e, daha fazla alan tanıyor. Tabii ki Godox sektörde herhalde en hızlı büyüyen ışık ve ışık şekillendirme markalarından bir tanesi. Hem L E D'leri hem strobe light'larıyla e, çok popülerler. E, fiyat performansı çok iyiler. E, yani böyle en baba e, flashların markaları ne abi? İşte Broncolor, e, Profoto, Bowens, Hensel falan gibi makinalar e, artık daha az tercih edilir oldu. Bu tip Godox'lar falan daha çok iş görüyor oldu. E, İşte teknolojik dönüşümler çok hızlı ilerliyor. Bakın burası Fuji'nin standı. Fuji'yi de çok seviyorum. Fuji de bence Nikon gibi sezgisel kameralar üretiyor. Biraz da böyle eski fotoğraf kültürünü besleyen vintage cihazlar üreterek e, oradaki Şeyi, estetik duygusunu da bence gıdıklıyor. Çünkü hep vintage cihazlar çok böyle kullanılması sevilen e, şeyler. Her zaman böyle bir eskiyle eklektik bir bağlantı kurduğunuz zaman e, hoş bir şey yapıyor. Bakın bunlar e, medium format dediğimiz orta format cihazları. Yani stüdyoda değilseniz taşıması, kullanması falan çok keyifli değil. E, ben de bir süre Hasselblad falan kullandım. E, ama çok stüdyo makineleri olduğunu düşünüyorum. Fuji neyse ki onu bir parça şey yapıyor. E, dönüştürmüş, daha küçük ve ele oturan cihazlar yapıyor. Full frame kategorisini pek hedef almıyor. A P S C ve e, mid formatlı üretiyor aslında. E, burada da yine ufak bir sergi yapmış. Bunu da plexiglass malzeme üzerine basmış ki böyle daha parlak ve e, can alıcı, üç boyutlu hissini arttıran bir e, hissiyatı olsun diye. E, bakın şu telelensi bir süre e, şey yaptım. E, internette inceledim ama kullanma şansım olmamıştı. E, beş nokta altı stop e, F veriyor olması lazım. Onu biraz yüksek bulmuştum. Ama fiyatına göre iyi lenslerden bir tanesi olduğunu söyleyebilirim. E, çünkü neredeyse bin sekiz yüz pound civarında falan galiba lens. E, hani böyle bir yüz elli altı yüz lense göre de oldukça hesaplı olduğunu söyleyebilirim. Yok abi, lensi sevmedim. Ee, kesin yani makineyle de alakalı. Bu S H yeni çıkarttıkları cihazlardan aslında. Ee, ama e, yani netlemesi, şeyi, vizörü vesaire beni hoşnut etmedi açıkçası. Bir cihazını daha deneyeceğim. Bakalım. Bu, bu biraz pahalı bir lens tabii ki. Ee, buradaki şey iki, F iki bir lens bu. Ee, bu hızlı lenslerden bir tanesi. Bir bunun performansına bakacağım. Bakalım. Okey, bunu kesinlikle sevdiğimi söyleyebilirim. Yani F iki ile beş altılık bir lens gerçekten çok fark ediyor. Ee, hem çok daha keskin bir lens hem de daha hızlı lenslerden bir tanesi. Netleme hızına bile e, çok fazla fark yaratıyor. Ama çok pahalı lenslerden biridir muhtemelen bu. Ee, herhalde beş altı bin pound'dan aşağı bir şey olmasa gerek. Bir önce denediğim bin sekiz yüz pound civarındaydı. O yüzden hani arasında da ciddi bir fark olduğunu söylemek lazım. Canon'a gitmedik daha. Hasselblad görmedim. Ondan sonra Contax falan gibi böyle spesifik markalar var mı hala? Onlar stand açıyorlar mı bilmiyorum. Lumix görmedik. Aa, aslında Gözde Panasonic'te çalışıyor. Ee, Gözde'nin bu fuara katılmayacağını öğrenmiştim. Ee, ya bence fotoğrafçılık fuarı adına hani Lumix'in e, özellikle sinema tarafında yaptığı kameralar çok başarılı. Keşke onlarla onlar da burada bir stand açsalardı. Çünkü gerçekten iyi makineleri var. Yeni S beş makinesini deneme şansım olmuştu. Gerçekten güzel bir cihaz. Ee, özellikle sinema için e, on bitlik yine. Zaten artık on bit veri üretmeyen e, şeyi dövüyorlar herhalde. Makineyi dövüyorlar herhalde. Bakın Canon'a geldim.
Ee, bir ara çok sert bir şekilde Canoncular, Nikoncular savaşı vardı değil mi? Yani <laughs> benim için fark etmiyor gerçekten. Ben biraz daha herhalde daha Nikoncuyum galiba ama e, inanın fark etmiyor. Yani bütün makinaları, bütün bir aşkla seviyorum. E, ama bu yarışa büyük ölçüde Sony ve Fuji de katıldı. Biliyorsunuz e, beş D Mark iki ile e, neredeyse sektör liderliğini o makineyle aslında kazandı. Ve o şeyini sürdürüyor. E, ondan sonra yaptığı bütün stratejiler çok doğruydu neredeyse. Şimdi mirrorless'ta yaptığı stratejiyi tam anlamlandırmış değilim. Ama vardır mutlaka planları. E, Canon'da her zaman tercih ettiğimiz makinalardandır tabii ki. E, burada hoş bir... Ben daha çok işte şeyleri, sinema kameralarıyla daha çok ilgileniyorum. Böyle C üç yüzler, C beş yüzler vesaire o tip sinema kameraları benim ilgimi daha çok çekiyor. Ama onun yerine mesela bir Sony F X üç, e, F X üç almayı falan muhtemelen daha çok tercih edebilirim. Canon'un o C iki yüzlerine, üç yüzlerine nazaran e, çok daha küçük, kompakt, e, elde dolaştırılabilir bir makine. Bakın onlar da telelensler için şöyle bir stand yapmışlar. E, biraz yüksekten böyle bir etrafa bakıyorsunuz. Onlar da bakın R serilerini şöyle bir sıralamışlar. E, en son çıkarttığı cihazı, amiral gemisi diyebileceğimiz cihazı E O S R üç. E, yani çok güzel tabii ki. Yani şey, müthiş bir cihaz. E, işte rakibine Z dokuz, rakibine az önce denediğim Sony'nin A biri. Canon'un diğer markalardan farklı olarak yaptığı bir şey daha var. Biliyorsunuz insan iki gözlü fakat lensler, fotoğraflar falan böyle tek gözle çekilmiş ürünler. Yani tek bir lensten oluşuyor. Fakat, fakat bakın burada iki lensli bir kamerası var. İşte üç D hissini arttıran çekimler yapabilmek için böyle iki gözü e, modellemeye çalışan e, o tip bir lens ürettiler. Aa bakın ses kaydı konusunda da Zoom önemli markalardan bir tanesi. Çok eskiden ben gitar prosesörlerini kullanırdım Zoom'un. Ee, şimdi çok pratik ses kayıt cihazları falan da üretir oldular. Yani bir on on beş senedir çok e, uzun süredir üretiyorlar aslında. E, ben de çok seviyorum, çok kullanıyorum. Bakın herhalde sektörde en çok tercih edilen e, makinesi H sekiz. E, fakat bende de H dört N versiyonu var bunun. E, o galiba şurada. E, bu da H sekiz versiyonu. Yani bu, bu numaralar aslında kanal sayısını ifade ediyor aynı zamanda. Her birinin mutlaka önlerinde e, böyle kardioid mikrofonları da var. Çevresel ses alabiliyorlar. E, ama altta iki tane X L R girişleri var mesela bunun. Bunda altı tane X L R girişi var. E, ve önde yine büyükçe, diyaframı yüksek mikrofon var. Fotoğrafçılığın ilginç alanlarından bir tanesinden daha bahsedeyim. Timelapse alanı aslında. Sırf timelapse üzerinde zaman zaman işler ge- gelir. E, bana da gelmişti. Böyle altından kalkması kolay olmayan işler. Çünkü çok uzun süreli timelapse'ler isteniyor. Öyle bir iki dakikalık falan değil böyle. Endüstriyel fabrikanın başından sonuna kurulum mesela üç dört ay falan sürüyor bu timelapse'ler. Bunlar için oluşturulmuş, bakın. Hatta şöyle bir görselle de anlatmışlar.
Yani bu tip timelapse'ler üretmeyi kastediyorum. Ee, öyle bir tane iş yapmıştım. Ee, bir şey teknik bir makinenin sökümü böyle yaklaşık bir on beş gün falan sürmüş. on beş günlük timelapse'ler yaptım ki bunlar ayları bulan timelapse'ler. Hani böyle bir şeyi çekmek için işte bu tip cihazlar falan kiralıyorsunuz. Uzaktan erişiminiz olması lazım. Sürekli her gün kontrol etmeyeceksiniz işte. Şöyle kuracaksınız mekana ve günün, e, işte her gün uzaktan belki bağlanıp kontrol edebileceksiniz. Çekiyor mu, aktarıyor mu vesaire diye. E, bu tip kutular ve şeyler aracılığıyla böyle bir, e, şey yapmışlar. Bu da bir ayrı business yani fotoğrafçılığın ayrı bir dalı aslında.
I mean, he was quite sick. We had to rush him into hospital.
Geldim. Birmingham'la ilgili bilgilerim biraz kısıtlı. Aa, böyle kanallar şehri olduğunu biliyoruz. Biraz endüstriyel bir şehir olduğunu biliyoruz. Çünkü hem işte Londra'ya yakınlığı, işte diğer kuzey şehirlerine yakınlığı sebebiyle tam böyle ülkenin ortasında bulunan bir şehir Birmingham. O yüzden biraz böyle sizlere görüntü paylaşıyor olacağım. Çok detaylı bilgilerim benim de yok. Başka bir zaman gelirsem daha çok çalışır, daha çok şey anlatırım. Bu arada istasyonun mimarisi enteresan. Üst kaplaması böyle e, Zahi Hawass'ın bazı şeylerin tasarımlarını andırıyor. Böyle organik bir e, şeyi var, havası var. E, mimarını bilmiyorum e, ama bulursam, unutmazsam yazarım. Şimdi yakınlarda turistik bir noktası var. E, Gas Station Basin. E, oraya doğru gideceğim. Böyle kanal yanında, çevresinde güzel yerler var herhalde. Bakın şuraya da şöyle bir topçuk koymuşlar. Ne oluyor bilmiyorum. Birmingham City Council koymuş bunu. Asya mutfağı çok gördüm ya hakikaten. Bayağı bir pho var. Büyük bir Vietnam restoranı vardı. Ondan sonra Asya'ya ilgi büyük. Ben de seviyorum ya Asya mutfağı. Burası da Birmingham Kraliyet Bale Okulu salonu bir şeyi. Çamaşırhane çok görüyordum ama böyle çamaşırhane de ilk kez görüyorum bak. Büyüklüğüne göre çamaşırının fiyatlamalar falan da yapmışlar. Ama ne yapıyorsun böyle sokakta mı sokuşturuyorsun kıyafetlerini bir şeylerin içeri? Evet, neredeyim? Cennette sayılırım. Ee, Birmingham'ın en büyük bağımsız müzik merkeziymiş burası. Bayağı çok gitar var. Ve işte P R S'ler, Fender'ler, Jackson'lar, e, Gibson Les Paul görüyorum uzakta falan. Böyle en baba bildiğimiz markalar falan hepsi var. Bu arada fiyatları da oldukça hesaplı aslında. E, bu sıra galiba Meksika fiyatlarından öyle anlıyorum. E, üst taraf Amerikan yapımı. Bu sıra Meksika olması lazım. Bunlar da Square zaten. Uzak Doğu falan olabilir bunlar da. Zaten fiyatlarından belli oluyor. Şöyle üç yüz dört yüz pound civarında, sekiz yüz pound. Ve yukarıdaki Amerikanlar da bin beş yüz pound civarında, yani bin pound'dan başlıyor. Burada da piyanolar, e, M I D I controller'lar ve synthesizer'lar, hatta e, near field monitörler falan var.
Ah, bu da ayrı bir dünya ya. Bu da çok keyifli bir hadise. Yani bir ara çok içindeydik de, aa bak Roland'ın Jupiter ellisi. Bunun Jupiter sekizi vardır. O çok pahalıdır. Analog bir synthesizer'dır. Ee, onun fetişleri çoktur yani. Ama bu da pahalı güzel bir synthesizer. Bu da analog. Ya böyle insan sokaklarda kaybolunca da güzel şeylerle karşılaşıyor. O yüzden arada kaybolmak lazım. Çok keyifliydi. Ya bu müzik işlerine biraz daha çok yerim olsa e, burada daha çok eğilirim. Biraz daha da çok <laughs> zamanım olsa tabii. Ama böyle belli bir rahatlama yaratır yaratmaz bu mevzulara da tekrardan dönüş yapacağım. Aslında <laughs> işte Türkiye'de falan da ya üç tane gitarım var, amfilerim var vesaire. Ee, belki onları falan satıp burada temiz bir, orada da başlangıç yapmak daha iyi olabilir. Her şeyi biraz sadeleştirmek lazım. Ee, burada da hani böyle bir daha bir küçük bir hayat yaşamaya başladığımızdan beri daha böyle her şeyi <laughs> sadeleştirmeye gitmeye çalışıyorum. Ee, o yüzden bu fikir de güzel geliyor. Böyle çok konvansiyonel bir gitar, böyle bir P R S olabilir, Fender olabilir. Öyle bir şey alıp belki e, işte güzel bir amfiye bile gerek yok artık. Ses kartı, plugin, e, işte şeyle kulaklıkla falan dinlemek ya da işte near field monitörle bir şeyleri dinlemek, efektleri falan bilgisayardan vermek böyle kişisel hobiyi tatmin etmek açısından güzel. Çünkü evlerde öyle amfiyle manfiyle takılmak çok kolay olmuyor hiçbir zaman. Vaziyet bu, ne çok konuşuyorum değil mi? Şurada bir park var. İçine daldım. Böyle Roma Dor sütunları falan da koyarak bir böyle bir park düzeni falan bir şeyler yapmışlar. Güzel. Böyle oldukça yapılı bir park. Bu bölgeye geldim galiba. Şöyle aşağı inip aşağı doğru yürüyeceğim. Evet, havada bir on yedi derece falan. Biraz düşüyor şimdi bu saatlerden sonra böyle bir on üç on iki bir gece sekize kadar inecek galiba. Ee, ama iyi, burası için iyi. Bu mevsimde iyi. Bütün narrow botları falan da şöyle park ettikleri bir e, şey alanı yapmışlar. Bakın şu karşıdaki The Canal House. Aa, o çok tatlı bir e, bina olarak gözüküyor. Yeni, yenilenmiş muhtemelen ama o vinçtir, bir takım şeydir, böyle endüstriyel ögelerdir. Onları korumuşlar. Çok tatlı duruyor. Orada bir bira içeyim bari. E, molamı orada vereyim. Evet, şu üst geçit özel kullanım içinmiş. Yani burada tekneniz varsa falan kullanabildiğiniz bir üst geçit. Bu arada şu köprünün ismi Black Sabbath Bridge'miş. <laughs> O da ilginç. Sever misiniz Black Sabbath? Black Sabbath sevilir ya. Çok iyi albümleri var. Ozzy'li zamanları mı, Tony Martin'li zamanları mı? Evet, o karşıdan gördüğüm pub'a geldim. Şuradan da manzarasının fotoğrafını biraz çekerim. Buradan tekrar aşağı falan iniş veriyor. Evet, tatlı. Ee, ne sevdiğimi sordu. Aslında lager daha çok içiyorum ama e, burada farklı ale'ler deniyorum. Neyse, bir şey seçtim. İstersen dene dedi. Ve ondan sonra vereyim dedi.
Aa, çok iyi be. Bayağı haze bir görüntüsü de var böyle. Şerbetçi otu biraz önde. Ee, ama çok dengeli. Hoşuma gitti. Böyle I P A gibi de çok baskın ve şey değil. Aşırı meyvemsi değil. Ee, hafif tatlımsı bir tadı var. Şuradan dışarı çıkışı var galiba. Çıkalım bakalım. Evet.
Sauf que pour l'instant, vu que tu nous as pas encore donné les groupes, tu as tout en même temps sur un seul temps. Ah, ça me joue. Parce que moi, sur mon emploi du temps, j'ai euh,
Evet sevgili dostlar, ufak ufak dönüş yoluna geçeceğim. Bundan sonra çok anlatacak bir şey yok aslında. Evet, her yerin bir meydana, bir saat kulesine, bir şeylere ihtiyacı var tabii ki. Bakın şurada ağaçlar yapmışlar ama e, modern malzemelerden ağaçlar yapmışlar. Şurada Kraliçe Victoria var. Şurası Town Hall. Burayı bilmiyorum. Bu güzel binada Birmingham Sanat Okulu'ymuş. Bakın şurada da bir ark yapmışlar. Çok hoş. Binaları birbirine bağlıyor. Şu Birmingham Sanat Okulu'nun da şöyle girişi gotik gibi, gerisi endüstriyel. Böyle karışık bir mimari yine. Vallahi şarjımız da iyi dayandı ya bugün. Çok teşekkür ediyorum izlediğiniz için. Bugün böyle bir kısa Birmingham turu yaptım. E, Birmingham turu değil de aslında fuara geldim. Gelmişken de kısa bir Birmingham'a baktım. Keyifliydi. Tekrar bir gelinir. E, burası özelinde gezilir. E, onu da Gözde'yle birlikte yaparız herhalde. Çok teşekkür ediyorum izlediğiniz için. Kanala abone olun, yorumlar yazın, paylaşın, zil var zile basın. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.